Doğalgaz bedava bedava diye bir soytarı var, yıkıyor ortalığı. Açın camları diyor, açın pencereleri diyor. Bedava, bedava diyor, tamam mı?
Kim o ya?
Soytarının biri. Şimdi bu bedavacı çıkmış, bir ay doğalgaz faturaları yüzde yirmi beş indirim yapıldı diye bu soytarı boru döşemeye kalktı hepimize. Hatta dedi ki ne oldu Paşinyan dedi, dalga geçerek. Doğalgaz bedava olmuş. E şimdi ben soruyorum, ne oldu Paşinyan'ın çocuğu, soytarı? Doğalgaza yüzde üç yüz Ö T V artışı geldi.
Bu tipler, bu Cemal Enginyurt tipleri, bunlar milletvekilliği koruma kalkanı altında millete hakaret etmeyi, küfretmeyi bilirler. Bana Paşinyan'ın çocuğu diyor. Ben Rize'nin Kendirli beldesinde dünyaya gelmiş hafız bir adamın on evladından yedincisi. Benim anam rahmetli Fatma Uzun, babam rahmetli Hafız Salih Uzun. Benim anam da belli, babam da belli. Sen ekranlardan bana Paşinyan'ın çocuğu dersen ben de sana derim ki arkadaş, acaba sen kimin çocuğusun? Senin belli mi? Anan baban belli mi? Sen bana Paşinyan'ın çocuğu diyorsun ya. Ben o Paşinyan'ı sana ne oldu Paşinyan'ı sana demedim ben. Ama sen bana milletin önünde milletvekilliği koruma kalkanına güvenerek sen bana canlı yayında Paşinyan'ın çocuğu diyorsun bana, değil mi? Benim anam babam belli, Cemal Enginyurt. Sen kimin çocuğusun? Millet şu anda onu merak ediyor. Acaba senin anan baban belli mi? Ve bu adamlar, bir tane daha videomuz var. Onu da izleyelim, ondan sonra değerlendireyim.
Siz emekli o emekli misiniz?
Şimdi, tabii emekli.
Tamam, altmış beş bin lira mı alıyorsunuz?
altmış beş bin oradan alacağım. seksen bin de buradan alacağım. yüz kırk beş bin lira.
Hem vekil hem emekli maaşı olan yüz yirmi yedi bin lira mı alıyor?
Huzursuz insan oldukça. Tabii. E şimdi kendine gelince.
Ha, doğru mu?
He?
Doğru mu?
Evet evet doğru.
Doğru.
Hem emekli olup hem emekli maaşı vekil olanlar yüz yirmi yedi bin lira mı alıyor?
Tabii tabii. Tabii. Tabii tabii.
Olur mu? yüz kırk yedi bin lira alıyor.
Ay, yüz kırk yedi bin lira alıyor.
Ne yüz kırk yedi bin lira alıyor. Ben de diyor.
Gerçek mi, dalga mı geçiyorsunuz?
Gerçek gerçekten öyle.
yüz kırk yedi bin lirayla bu tosuncuğu biz mecliste besliyoruz onu. Ondan sonra da birileri bu ülkede kalkıyor diyor ki abicim asgari ücretli kemer sıksın. Efendime söyleyeyim dar gelirliler biraz daha idare etsin. Ve biz yüz kırk yedi bin lira vererek bir tosuncuk besliyoruz mecliste. Eğer tasarruf yapılacaksa arkadaş bu nedir ya? Hem emekliyim hem de emekli milletvekili maaşı alıyorum hem de milletvekili maaşı alıyorum. Ve mecliste bunlardan tonla var. Ve bunun gibi tosuncukları besliyoruz biz. yüz kırk yedi bin lirayla Cemal Enginyurt'un bu memleket için, şu millet için bir tane faydalı işini bana gösterebilir misin? Bir adam bakan olsa, bir adam efendime söyleyeyim bir yerde genel müdür olsa, bir proje üretse, bir daire başkanı olsa, dersin ki adam emek koyuyor ortaya, fikir koyuyor ortaya, işte ne bileyim eğitimi vardır, bir şeyi vardır. Hani bu da bu, bu da bunun hak edişi, bu bunun hakkıdır diyebilirsin burada. Cemal Enginyurt yüz kırk yedi bin lira maaş almanın karşılığında bu memlekete ne yapıyor?
Takla atmaktan başka, ona buna küfretmekten başka bu tipler ne iş yapıyorlar? Eğer tasarruf yapılacaksa arkadaş milletvekiliysen emekli maaşı almayacaksın. Emekli maaşımla ben idare edeceğim diyorsan o zaman milletvekilliği maaşı almayacaksın. altı yüz tane böyle var. altı yüz tane. altı yüzün içerisinde iki yüz üç yüz tanesi yeni milletvekilidir. Onların daha emeklilik pozisyonları yok. Onlar normalde sadece emekli maaşı alıyorlar. Cemal Enginyurt'un ne vasfı var? Bu memlekete ne katkısı var? Ne yapmış bu memleket için? Savaş mı yönetmiş? Bir icat mı yapmış? Bir marka kurmuş da memlekete dışarıdan döviz mi getirmiş? Bir proje yapıp insanların kurtuluşuna mı vesile olmuş? yüz kırk yedi bin lira bu tosuncuğa ödenirken para, sen emekliye nasıl yedi bin beş yüz lira vereceksin? Adaletsizlik burada. Ekranlardan ha ha o yüz kırk yedi alıyorum, kırk yedi de oradan alıyorum, altmış yedi de oradan alıyorum, yetmiş de oradan alıyorum, seksen de oradan alıyorum. Nasıl alıyorsun? Abi güzel takla atıyoruz. Hani baktık ki buradan mesela önümüzdeki dönem C H P'de milletvekili seçilemeyeceğini anladığı zaman nereye gitmesi gerekiyorsa oraya gider bu tipler. Ve biz bu, bu dönme dolapları, bu fırıldakları ve bu memleket için bir kere bile hayırlı rüya görmeyen, bu memlekete hani o sokaktaki bir su satan çocuk kadar değeri, katkısı olmayan bir adama biz aylık yüz kırk yedi bin lira para ödüyoruz buna. Ve bu ölene kadar da, mezara kadar da biz bu tosuncuğu bakacağız. Ondan sonra da birileri bana diyecek ki arkadaş bir tasarruf etmemiz lazım ya. Hani bir şey yapmamız lazım. Neyine tasarruf yapacağım? Ben on bin lirayla tasarruf yapacağım. Bu tosun, bu tosun yüz kırk beş bin lira, yüz kırk yedi bin lira meclisten para alacak. Uçaklarda V I P'ye binecek. Birçok alanda kendisine imtiyazlar tanınacak. Kapılar açılacak. Hiçbir şey de diyemezsin buna. Hakaret edemezsin, sövemezsin, edemezsin. Bunun avukat orduları vardır bunların. Bir de oradan gelir elde ediyorlar. C H P'li milletvekillerinde bu çok vardır. Bunlarda da aynı tipler. Bunlar milletin gelirlerini nasırına basarlar. Bunlar millete her türlü küfrü ederler. Kendileri milletvekili olduğu için bunlara dava da açamazsın. Bunlarla herhangi bir şekilde hesaplaşamazsın. Senin o gelir nasırına bastıktan sonra sen kalkıp bir cümle söylediğin zaman aradan bir ay sonra hop avukat elindeki belgeyle gelir. Abdurrahman Bey, siz Özgür Özel'e hakaret etmişsiniz. kırk beş bin lira tazminat. Siz yirmi beş verirseniz bu işi kapatırız diyor. Bir de bunlar böyle üçkağıtçı, böyle çakallar. Madem ki bu kadar rahat konuşuyorsun, beni niye engelledin ya? O kadar tanıyorsun beni. O kadar laf söylüyorsun bana. Benim üzerimden program program geziyorsun. Niye engelledin? He? Yüreğin mi yetmiyor? Niye konuşmaktan, niye yazışmaktan, niye tartışmaktan kaçıyorsun? yüz kırk yedi bin lira maaş alacaksın. Ondan sonra ordudaki işte bir tane bakkal Mehmet amca var, berber Selim abi var. Onun derdi üzerinden televizyonlarda propaganda yapacaksın. Kendini konuşsana, kemer sıkmıyor artık göbeğini. Patlayacaksın. Nefes alamıyorsun ekranda. Üç kişilik yer dolduruyorsun. Millet aç aç, millet aç. yüz kırk yedi bin lira maaş veriyoruz biz Cemal Enginyurt'a. <laughs> Selamun aleyküm. Ondan sonra da millete diyeceğiz ki abicim biraz tasarruf yapalım. Biraz tasarruf yapalım. Yapalım.